Selam Sumatofon ailesi. Bugün günlerden yerli malı ve biz General Mobile gm 22 Pro model telefonu inceliyoruz. General Mobile'ın çıkardığı GM22 serisine baktığımda GM22 ve gm 22 Plus kesinlikle alınmaz. İyi telefonlar değil. gm 22 Pro ise alınabilir seviyeye yakın bir telefon. Fakat fiyat bandında Poco X3 Pro gibi bir fiyat performans canavarı varken tercih edilir mi bilemiyorum. Benim yorumumu boş verip teknik özellikleri hemen geçelim. 6.8 inç phablet boyutunda bir ekranı var. IPS LCD bir ekran bu. Full HD Plus çözünürlüğüne sahip, 396 ppi piksel yoğunluğu var. 60 Hz'likte bir tazeleme ile geliyor. Segmentini düşünürsek Super AMOLED olmamasına rağmen 60 Hz'lik bir tazeleme hızı düşük. En kötü bir 90 olmalıydı diye düşünüyorum ama düşündüklerimin ne önemi var? Hemen batarya. 5000 mAh'lik Type-C ile şarj olan güzel bir bataryası var. 18 Watt'lı hızlı şarjı destekliyor. Bataryayı da kötüleyeceğim arkadaşlar. 18 Watt'lık hızlı şarj da ne? 33 Watt'lık hızlı şarj isterim bu fiyata yeni çıkmış bu telefona. Neden böyle bir şey isterim? Çünkü 18 Watt'lık hızlı şarj artık hızlı şarj değil. Kamera. 108 megapiksellik bir kamerası var. Kamerası bu telefonun can alıcı noktalarından biri. 108 megapiksel harbi harbi 108 megapiksel. Yani yazılım desteği mesleği yok. f1.9 diyafram açıklığına sahip. Kamera sensör boyutu 1/1.52, gayet iyi bir değer. İkinci arka kamerası 5 megapiksel. Üçüncü arka kamerası 2 megapiksel. Dördüncü arka kamerası 2 megapiksel. Ya keşke telefonu kameraya boymasalarmış. İki tane kamera koysalarmış. Xiaomi'nin Poco M4 Pro'da izlediği politikayı izleselermiş çok daha iyi olurmuş. Telefonların arkası artık kameraya boğuldu. Bu çok rahatsız edici oluyor. Ön kameraya geçtiğimizde 16 megapiksellik f2.0 diyafram açıklığına sahip güzel bir kamera bizi bekliyor. Standart değerlerde diyafram açıklığı keşke 1.9 ya da 1.8 olsaydı. Ama f2.0 olmuş, ne fark eder. Kamerası güzel ışıkta temiz işler yapacaktır. Örnek fotoğraflarını aradım ama Instagram'da bulamadım. O yüzden koyamayacağım bu videoya. Generalimizin işlemcisine geçtiğimizde MediaTek'in Helio G95 işlemcisini kullanıyor. Oyun için üretilmiş güzel bir işlemci. 2 GHz hızında çalışan 8 çekirdekli işlemcimizin çekirdek setleri iki parça halinde. 2 tane 2.05 GHz'lik, 6 tane de 2 GHz'lik çekirdeğe sahip. 12 nanometrelik bir işlemci teknolojisiyle geliyor. 8 GB RAM'e sahip. RAM'lerinin teknolojisinden bu noktada bahsedeceğim çünkü yeni çıkmış bir amiral gemisi. Diğerki markalar amiral gemilerinde LPDDR5 kullanıyor. Fakat bu telefonda LPDDR4X gene de iyidir. Hafızasına geldiğimizde 128 GB'lık bir hafızası var. Benim telefonum da 128 GB. Arkadaşlar video stoğu yapmazsanız kesinlikle yetecektir. Ben bir ara animeye çok takmıştım. Hunter x Hunter'ın tüm bölümleri bende vardı. Attack on Titan'ın birkaç sezonu da yüklüydü. Hafıza dolmuştu ama böyle bir şey yapmayacaksınız. Hafıza size muhtemelen yetecektir. Hafızanın aktarım biçimi ise UFS 2.1 İşte kötü noktalardan biri de bu. Rakipleri UFS 3.1 kullanıyorken bu telefona UFS 2.1 yakışmamış. Ayıp. Tasarımına geçtiğimizde burada değineyim bari. 168 mm uzunluğunda, 76 mm eninde, 9.1 mm'de kalınlığında. Ağırlığına geçtiğimizde 213 gramlık da bir ağırlığa sahip. Gövdesi tamamıyla plastik ama arka kapağı cam görünümlü plastik. Köşeleri de metal görünümlü plastik. Plastik olmasını tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü evde tamir ederken falan daha iyi oluyor. Camlarla uğraşmayın, uzak durun evde tamir yapacaksanız. Telefonun Bluetooth'u 5.0, Wi-Fi kaçla geliyor bakalım. Wi-Fi 5 ile geliyormuş. Keşke burada Wi-Fi 6 kullansalardı da bu telefonu almak için ekstradan bir mucize, bir sebep yaratsalardı. Ama yapmamışlar. Ayıp olmasın diye de NFC'yi koymuşlar. Mono hoparlöre sahip. Suya, toza karşı herhangi bir dayanıklılığı yok. 3G ile görüntülü aramayı şebeke üzerinden Samsung dışında hiçbir telefon zaten yapmıyor. Çünkü patenti mi sertifikası mı ne Samsung'da, bu çok kötü bir şey. Patent bilimin, ilimin gelişmesini engelliyor ama aynı zamanda bazı insanları zengin ediyor. Bir dahaki videoya kadar zengin olun. Dünya döndükçe kendinize iyi bakın.